Patron, gidelim de biraz istirahat et.
Ben o karıyı almadan şuradan şuraya gitmem.
Oldu patron. Sen eve git, ben o karıyı sana gönderirim.
Sahi mi?
Hı hı.
<laughs>
Kimdi o?
Meşhur ölen babanın oğlu Kemal.
Demek o ha! Baş edemedin mi o sümsükle?
Sandığın gibi değil. Onu yok etmek için bir tek çare var, o da sensin.
Ben ne yapabilirim?
Herif sana kesik kızım. Kemal'in evine gidip onu pencerenin önüne getireceksin. Sonrasını bize bırak. Sana bunun için çok para vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ziyacığım, biraz sonra sevgilim gelecek. Dikkatli ol canım, olur mu?
Peki.
Sakın bir gevezelik yapma, tamam mı?
Tamam.
Ulan ben gene de sana güvenemiyorum. Yandaki odaya götüreceğim seni. Mutlaka bir halt edersin.
Kapı kapı kapı.
Şşş, anladık oğlum. Oo, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Böyle buyur.
Oo, eviniz çok güzelmiş. Ah, beni nasıl buldunuz?
Çok çirkin.
Ha? Teessüf ederim, siz mi söylediniz?
Evet.
Demek siz söylediniz.
Hayır canım, ben söylemedim. Kim söyledi acaba?
Yoksa evde sizden başka biri mi var?
Var, aman yok. Hiç kimse yok evde. Yalnız ikimiziz. <laughs>
Ah, oh, neyse rahatladım. <laughs>
Buyurun oturalım. Otur canım.
Oturma.
Ah! Niye?
Oraya oturma. Benim yerime otur. Ben de şöyle oturayım. Hı. <laughs>
Uf, burası çok sıcak değil mi?
Yok canım, gayet serin.
Niye kapattın?
E komşular görür. <laughs> Dur sana bir içki vereyim. İçkileri bardaklarına koyuyorum. Şerefe canım.
Sıhhatine canım.
Ya bu bardaklar da amma çürük ha. <laughs> Havaya kaldırınca kırılıyor. <laughs> Ya tokuşturursak ne olacak merak ediyorum. <laughs>
Al benim kadehimden iç.
Yok, o sende kalsın. Ben başkasını alırım. Hadi tokuşturalım. Hadi canım. Demek ki tokuşturunca ikisi de kırılıyormuş. <laughs> Ben içki getireyim.
Aman, içkiyi bırak. Ben bir plak koyayım, müzik dinleyelim. <laughs> Sen sakın buradan kımıldama, olur mu?
Peki canım.
<laughs>
<laughs> Hay Allah.
Oo, çok acelecisiniz.
Biraz öyleyimdir de. <laughs> Benim dansıma dayanamayıp bayıldı. <laughs> Kalk hadi kalk. Ne dans edermişim be? Karı ölmüş.
Muhtar abi, herifin işi tamam. Artık Kemal diye biri yok. Bir kurşunda götürdü.